Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben sadece Diyar. Bugün anasının babasının bile evlatlıktan reddettiği lanetli bebeğe bakacağız. Daha doğrusu lanetli bebeğe bakıcılık yapacağız. Perde 1. Sanırım bölüm 1 demek istiyor. Ama bunların galiba Türkçesi kıt. Burası bebek bakıcılığından altın standart. Şuradan sesi ben kapatacağım ilk önce. Tamam, ses kapalıymış zaten. Bir yeni müşteri mesajım var. Neymiş? Merhaba küçük prensim, küçük prensim için bakıcı ayarlamak istiyorum. 3 gece sadece karnımı doyurmam ve yatağımı şey yapman gerekiyor. Biberonu falan filan her neyse, tamam. Tamam, sıkıntı yok. Daire 10'a gideceğiz. Buradan herhalde. Nerede bu? Şimdi hangisi kaç oluyor ki? Bir dakika, ilk önce asansörden çık, daire 10'u bul. Kaç? Daire 6. Daire 8. Daire 7. Hemen daire 10'u bulduktan sonra bizim bebeğe bakacağız. Aç bakalım. Dur, saksının altında anahtar. Klasik. Şu ben anahtarı ben nasıl alacağım lan? Nereye girdi bu? Tamam. Anahtarı kullanmak için ekrana dokunduk. Evet, şimdi içeri giriyoruz. Bismillah siktir. TBB Yellow bilmem ne. Haydi bakalım Vira bismillah. Başlıyoruz. Yüklen artık daha, hadi daha birinci gece. Bakıcı yatma zamanı, çocuk böyle mi düşünüyorsun? Evet, zıbarcan zaten ne? Merhaba çocuğum, merhaba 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 evladım. Sen ne kadar tatlı şeysin. Ucu pucu pucu. O senin ağzını burnunu ısırırım. Ya ne yapıyorsun sen burada tek başına şimdi? Muz yiyecek mi? Lan dur bismillah, kendi kendime korktum. İlk önce şuraları biraz <clears throat> şey yapalım. Araştıralım bakalım neymiş. Oğlum ne bana bakıyorsun sen? Ruh hastası mısın? Neyse gel buraya. Buraya gel. Senin zıbarma saatin geldi. Karıştırıyorum hep, gel. Gel, ben seni yatıracağım şimdi. Sana uğraşamam seninle. İşimiz gücümüz yok. Bu yaştan sonra bir de bebek bakıcılığı yapıyoruz. Nerede senin odan? Aç şu odayı. Burası mı senin odan? Vay odaya bak ya. Odaya bak. Olmadı ki bizim böyle odamız. Biz hep koltukların üstünde yattık. Neyse zıbar şuraya. Lan dur, çocuğu yanlış attık. Oğlum geç şuraya. Çocuk şimdi beyin özürlüsü olacak büyüdüğünde. Yat oğlum yat. Tam o pozisyonu iyi. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Işığı mı kapatacağım? Hadi. Hadi yat, iyi geceler. Bu yine kalktı. Ne yapmamı bekliyorsun oğlum sen? Birinci gece bebeği besle, buzdolabından biberon al. Tamam dur bekle lan velet. Bekle, getiriyorum şeyini, biberonunu. Lan sizin evde ne kadar büyükmüş. Çocuktaki şansa bak. Bizim ev göt kadar.
Şimdi dolap nerede? Dolaptan şeyi alacağız. Bu veledin biberonunu alacağız. Aç şunu. Heh. Biberonu al. Gel çocuğum gel. Gel evladım gel. Baba seni kendi elleriyle besleyecek ama babayı korkutma. Lütfen babayı korkutma. Tamam mı? Cici çocuk. Akıllı çocuk al. Ne kadar güzel gülümsüyor. Kurban olduğum sen ne güzel gülüyorsun. Has siktir, osurdun mu? Altına mı sıçtın sen? Ay leş gibi kokuyordur. Ben bunu nereye bırakacağım? Koltuğun üzerine bırakacağım. Altın değil bebeği alt değiştirme masası da mı var amına koyayım? Benim bildiğim düz olan neyse bebeği oraya yatırırsın kalır orada. Lan bebeğin gözleri çok kötü bakıyor ama. Bebeği şey yapma odası şeyi nerede ya? Amına koyayım senin gibi çocuğun. Tövbe estağfurullah. Aha burası mı? Burası. Bebeği topla. Tamam toplayacağım zaten. Daha ne? Allah'ım ya Rabbim. Çocuğum senin masan nerede? Embesil yaptık var ya sağa sola vura vura. Bu salam masası nerede? Ben burası mutfak. Ağlama oy ağlama ağlama ağlama. Ağlamaya başladı bu, ağlamaya başladı. Ben nasıl değiştireceğim oğlum senin ağzını? Ağzını diyorum pardon, altını. Böyle mi? İyi leş gibi de kokuyor. Oğlum az siktir, çocuk geberecek ya. Çocuğu ilk günden öldüreceğiz. Ha burası. Tamam. Tamam. Yeni bez al. Dur şuradan şu bezi alacağız. Gel bakalım. Lan çocuk nereye gitti? Lan. Oğlum bu araya maraya düşmesin bebek. Yo lan çocuk nereye gitti? Ha siktir. Çocuk lan bismillah oğlum sen nara oraya gittin. Ben seni oraya koymadım mı? Bebeği uyut, bebeği yatağa götür. Tamam seni yatırıyorum, ondan sonra videoyu bitiriyorum. Keltoş. Evet şunu şuraya yatırdık mı? Hadi ni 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 ni. Bir de masal kitabını mı bulacağım onu? Bir de masal mı okuyacağım? Prens ve kedi. Prense kedi. <laughs> Tövbe estağfurullah. Nasıl okuyacağım ben şimdi bunu? Şimdi bir gün bir sahabe... Ne ananı sikeyim bismillah. Çocuğum evladım ben seni seviyorum. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Tamam. Okuyoruz işte bak lan velet. Amına korum senin, yat artık. Bir dakika bebeği uyut. Bul ve otur, dur oturacağız tamam. Lan dur yine yanlış yere girdik. Okey başka? Benim nereye buraya oturmam gerekiyor. Ha tamam. Şimdi bir gün bir kedi var. Kıyı boyunca uzak diyarlarda tepesinden bilmem neyine şuraları hızlıca geçiyorum. Hiç uğraşamam. Ama prens bahçeyi hiç sevmedi. Falan filan. Zıbardın inşallah.
Oh şükür şükür. Şimdi kapıyı da sakince kapatıyoruz. Tamam mı? Aşağı iniyoruz. Oh be. Veledi de yatırdık. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Ben video çekerken eğlendim. Sizi de eğlendirmeye çalıştım. Daha fazlası için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.